Tam yüzümüz gülecek diyoruz. Şimdi nereden çıktı bu?
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Hande senin ne işin var burada?
Ayşe, affettin mi kayınvalideni? Sen evladına kıydın anne. Seni affetmemi istiyorsan benim için bir şey yapacaksın.
Bu konakta senin sözüne itimat edecek tek bir insan bile yok. Ben sana buraya gelme demedim mi? Ne işin var burada? Çık git.
Dediniz Azade Hanım. Hiçbirinizin beni burada istemediğini biliyorum.
Biliyorsan o zaman git Hande. Zümrüt teyze, sana zahmet Hande'yi götürür müsün lütfen?
Ferit, ben buraya kendimi kabul ettirmeye gelmedim. Bazı gerçeklerle yüzleşmeye, hatta sizden özür dilemek için geldim.
Kızım, sen laftan anlamıyor musun? Çek git işte ya. Ne yüzsüzsün sen? Allah'ım ya Rabbim ya. İlla kolundan tutup dışarı mı atacağız seni? Al. Bir de bunlar çıktı. Bunlar nereden çıktı? Başka kimse yok mu? Çağırın. Ha? Ahiretteki kör Yusuf'u da çağırın.
Yaman, sen ne yapıyorsun burada?
Yaman'ı da ben çağırdım Adnan amca. Bazı şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Söz veriyorum kimseye üzecek bir şey söylemeyeceğim.
Anne konuşturacak mısın bunu?
Bu konak bazıları için yol geçen anı değil artık Hande. Annem benim ahretliğim, can dostum. Bir tek onun hatırı için dinlerim seni. Şimdi ne söyleyeceksen söyle, sonra da çek git.
Biliyor musun? Ben çocukluğumdan beri senin bu güçlü duruşuna hayrandım. Kahramanımdın sen benim. Azade Sancakzade. Senin ağzından çıkan tek bir cümle, tek bir sözün fermandı benim için. Azade Hanım diyorsa sorgulanmaz çünkü. Siz bana bir gün geldiniz dediniz ki... Ferit'le evleneceksin kızım. Wow. O ne büyük bir lütuf. Kahramanıma gelin olmak, onun oğluna eş olmak. Saraylara prenses olmaktan farkı yoktu benim için. Azade Hanım bana öyle bir mertebe lütfetmiş ki. Çok büyük başarı. Beni öyle bir şartlandırdınız ki. Ben her zil çalışında gittim Ferit'in yanına koştum.
Başım göğe erdi sonunda. Peki benim duygularım? Aşk ne? Sevgi ne? Evlilik ne demek? Bilmeyen o küçücük kıza siz istediğiniz hayatı aşk diye yuttururken hiç düşündünüz mü? Bu kız ne istiyor diye? Büyüyünce ne olacak mesela? Birini sever mi, aşık olur mu? Bu kız çocuğu ne hissediyor diye hiç sordunuz mu? Ben de sormadım. Çünkü siz bana dediniz ki Ferit'i seveceksin. Ben de sevdim. Çok sevdim. Evet. Geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere. Şimdi siz ikiniz birlik olup bana diyorsunuz ki artık Ferit'i sevme. Ne güzel ya. Onu bırakmamı emrediyorsunuz. Yaptıklarım yüzünden Ferit de siz de benim kendi ailemde beni suçladınız. Hep sadece. Ben miyim gerçekten her şeyin sorumlusu? O beni düğünden 3 gün önce öptü. Evet. Ben de izin verdim. Betül senden özür diliyorum. Buna hakkım yok ama açık yürekli olmak zorundayım. O öpüşmeden sonra iliklerime kadar sorguladım ben kendimi. Geçmişimi. Ben sancakzadelere layık biri değildim. Rezil bir kadındım ben. Ne de olsa sancakzadelere ihanet etmiştim. Etrafımdaki herkese ihanet etmiştim. Ama aslında ben ne yapmışım biliyor musunuz? Farkında olmadan kendimi yeniden yaratmışım. Çünkü sizin yarattığınız Hande'den çıkıp ilk defa kendim olmuşum bu adamı öperek. Hayatımda ilk kez o derinlerde kaybolan Hande'yi bulmuşum.
Beni seven, ben de gerçek Hande'yi gören şu adamı Seyis'in oğlu diye hep hor gördüm ben. En başta ondan özür diliyorum. Ferit senden de. Özür dilerim. Canını acıttım. Sevdiğimi sandım. Sandırdılar çünkü. Ama ben seni hiç buradan sevmedim ki. Sevmemişim. O yüzden ihanet ettiğim insan sen değilsin Yaman. Siz bana gelin payesi verdiğinizden beri ben onu silmeye, yok saymaya başladım çünkü. Asıl ona kalbimi yok saydığım için de kendime ihanet etmişim ben. Bunları size söylemek istedim. Söz veriyorum artık kimseyi rahatsız etmeyeceğim.
Ben zaten bunların farkındaydım Hande. Beni buraya boşuna çağırmışsın. Bizim sancakzadelere borcumuz var. Ama alacağımız şeyler daha çok. Bunu zamanla anlayacaksın. Benim kimseye özür dileyecek bir durumum da yok, kusurum da. Herkese iyi geceler.
Git kızım. Afiyet olsun.
Bundan sonra mutluluğumuza gölge etme Hande.
Nefis kör bir kuyudur yeğen. Düşünce çıkamaz. Etmişim bir hata. Bedelini ödeyeceğim. Şimdi sen bana de bakayım. Plan ne?
Adnan benden vazgeçemez Bahtiyar abi. Ne de olsa öz be öz oğluyum. Kapıdan kovsa bacadan girmesini bilirim. Onu var ya, bana olan nefretiyle yapayalnız bırakacağım. Bu hayatta yalnız kalmak yok olmaktır, ben göstereceğim ona.
Çok büyük konuştun Azade Hanım. Gün gelecek o konağa asıl sen adımını atamayacaksın. Gelininle, torununla kurduğun o mutlu hayallerin hepsini başına yıkacağım. Benim ödediğim bedellerin hepsini tek tek siz de ödeyeceksiniz. Ben o konağın sahibi olarak gireceğim. Yemin ederim.
Yaman dur.
Ne oldu?
Ben biraz hava almak istiyorum.
Bu saatte mi?
Evet, biraz yalnız kalmak istiyorum. Çünkü boğuldum artık.
Peki tamam. Alo Saadet. Konağın arka tarafına geliyorum, tamam. Orada bekle beni. Hadi.
Kalp Yarası ATV'de.